Ben sordum soruşturdum Aziz Baba. Ne bir arbede çıkmış, ne bir gürültü kopmuş mahallede. Bir bit yeniği var bu işte ama.
Geriye bir ihtimal kalıyor. Kız kendi isteğiyle gitti.
Mümkün yok Dalyan. Yaşadıklarından sonra kapının önüne çıkmaya bile korkuyordu. Evin içinde bile yaprak gibi titrerken nereye gidecek bu kız? Muhakkak başına bir hal geldi.
Biz yılan ararken çiyan geldi çattı. Akşam akşam ite kopuğa bulaşma kibar.
İyi akşamlar kibar Nazif. Hayırdır?
Zehra kayıp. Var mı bir malumat?
Zehra? Ha, bu namı diğer Nilay'ı diyorsun sen.
Laf kalabalığı etme de suale cevap ver.
Bilmiyorum. Neticede evli barklı bir adamım ben. Bu taraklarda bezim yok benim.
Senin o çok uzayan dilini ensenden çeker alırım Necdet.
Az insan ol, sade sorulara cevap ver. O yılanın deliği nerede? Nerede saklanıyor sürüngen?
Yılanın mekanını sen benden daha iyi bilirsin Dalyan abi.
Orayı terk etmiş. Belli ki başka yerde saklanıyor. Şimdi adam gibi cevap ver. Nerede?
Bilmiyorum. Keşke bilsem de söylesem. Ama adı üstünde. Yılan. İlla girecek bir delik, yuvarlanacak bir yarık bulur. İzini tozunu bırakmak istemezse de kimse bulamaz.
Lan!
İyi madem. Var git yoluna.
İki adımlık yol lan. Yürüyeceğim.
Abi ne yapacağız şimdi? Nerededir bu it?
Ben o yılanın ciğerini bilirim. Atlayın araçlara. Sarıyer'e gidiyoruz.
Mahir.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mahir, duydun mu olanları?
Kusura bakma kardeşim ya.
Kusuru yok İsmet'im. Olmuş bir aksilik. Yasin bütün emniyeti ayağa kaldırdı. Her yere bakacaklar. Sabaha kadar bir haber alırız.
Ben de baktırıyorum evlat. Gel gör ki yer yarıldı, içine girdiler sanki. İkisinin de izini kaybettik.
Bekleyeceğiz Dalyan abi. Yasin'den haber bekleyeceğiz. Baktık ses çıkmadı. O zaman başka bir yoluna bakacağız. Söz verdim baba. Önce hak hukuk yolundan gideceğiz. Alnımıza kara bir leke çalmaya hevesliler pek çok. Onlara vesile olmasın diye.
Kastın bugünkü gazete değil mi?
Bakan Bey'in kendine münasip gördüğü damadının başının altından çıkıyor bu işler.
Balçıkla güneş sıvanmaz ama her çamurunda izi kalır. Böylesi daha doğru aslında Mahir. Biz kabadayı değiliz. Onlarla aşık atıp da onlardan olmadığını iddia edemezsin. Feride Hanım kızım gene doğru demiş. Hadi.
Senin polis olduğunu dünya alem biliyor maşallah da... İşinin başında görme şerefine ilk kez nail olduk ha.
Sen hiç merak etme yılan kardeş. Ben her zaman işimin başındaydım.
Ha. Ya o zaman bizim gözümüz kördü, ayakta uyutuyordun ha.
Aynen öyle kardeşim.
Aradığınız kız burada komiserim.
İyi bakalım. Bu gece misafir edelim kendilerini. Önden buyurun yılan efendi.
Mümkün olmasa da şu an şu telefon çalsa zırıl zırıl. Orhan ses verse karşıdan. Ne diyeceğimi düşünmekten kendimi alamıyorum. Of. Akıl sır erdiremiyorum Mahir. Sahip çıkamadık mı biz bu kızcağıza? Hem de bu kadar tedbir almışken.
Bismillah. Alo.
Mahir, Yasin ben. Zehra'yı bulduk. Yılanın evindeydi. Şimdi ikisi de karakolda. Az sonra ifadeleri alınacak.
Bulmuşlar baba. Tamam kardeşim, hemen geliyorum.
Yok yok gelme sen. İşleri ancak yarın öğleye biter. Şimdi bu yılan sabıkalı ya, savcı görmek ister. Merak etme sen, ben buradayım. Bitsin işleri, gelir alırsın kızı.
Tamam kardeşim, sabaha görüşürüz. Zehra'ymış baba. Karakolda. Yasin de yanlarındaymış. Sabaha bırakırlar diyor.
Çok şükür. Çok şükür. <laughs> Gel şu çayımızı içelim afiyetle. Ay.
Yasin komiser buyurun.
Günaydın kardeşim. Var mı bir sorun, sıkıntı? Çıkacağım şimdi, geliyorum.
Hiç zahmet etme kardeşim. Dün gece savcı bey teşrif etmedi. O yüzden ikisini de alıkoyduk. Hoş Nilay da ifade verecek durumda değildi ya.
Şimdi nasıl? İyi mi?
Sen hiç merak etme Mahir. Ben bizzat kendim alakadar oldum. Kahvaltılık bir şeyler yolladım, toparladı biraz. Birazdan savcı da gelir herhalde. İnşallah yani. Ben sana haber vereceğim.
Tamam. Yasin, dün yaralanan adamlardan bir haber var mı?
Allah'a şükür memur arkadaşımız iyiye gidiyor. Diğeri aynı.
Tamam kardeşim. Haber bekliyorum senden. Günaydın.
Aa, senin ne işin var burada?
Burası benim mahallem Feride. Ben hep buradayım.
Şu an sizin eve çok yakınız değil mi?
Hemen arka sokak.
Sabah şerifleriniz hayırlı olsun.
Hoş geldin dayı.
Hoş bulduk. Buyurun hemen göstereyim evi.
Sağ ayakla.
Bu civarlarda bu fiyata daha büyük ev bulamazdınız zaten.
Evet, çok güzel.
Dünyanın en şanslı adamıyım. Anam beni Kadir Gecesi'nde doğurmuş. Gözü tok kız buldum.
E, güzel değil mi ama?
Sen de her yer fevkalade.
Hakim Hanım bir temizler, her yer çiçek çiçek olur. Toza fena alıyorum. Ben kapıdayım. Siz bakın işte.
Tabii burada çiçek açtırmak için bir sene temizlik şart. Tamiratta cabası.
Aa, sen beni kandırırken hiç böyle demiyordun. Senin elini sıcak sudan soğuk suya sokmayacağım diyordun. Vallahi ben bakan kızıyım. Öyle yemekti, temizlikti bekleme benden.
Önüme kuru ekmek koy. Karnım doyar. Ama ileride deniz doğar. Evimizin baş köşesine konar. Sonrası senin vicdanına kalmış. Bir çocuk kuru ekmekle büyür mü bilemem. Diğer tehditlerin de bana hiç dokunmaz. Sen iste, bu evi yıkar yeniden yaparım.
Zaten öyle bir şey yapmak gerekecek herhalde. Ben bir banyoya falan bakayım. Tamam, tutuyorum.
Güle güle otur.
Ee, ne diyorsun?
Bence bu gece burada kalırsın.
E biraz önce sen demedin mi? Bir senelik temizlik şart diye. Evin elden geçmesi gerek diye. Neyse, ben artık sabah kalkar yaparım her şeyi. Sen de yardıma gelirsin diye düşünüyorum.
Bilmem, bakarız.
Benim artık adliyeye gitmem gerek. Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Vay.
Mahir. Kardeşim gözünüz aydın. Bulunmuş Zehra.
Bulundu kardeşim çok şükür. Hele bir de eve gelsin.
İnşallah, inşallah.
Hadi eyvallah, kolay gelsin.
Eyvallah, görüşürüz, eyvallah.
Burada sana uygun kundura yok. Bunlar ayağına bol gelir, taşıyamazsın.
Kundura almaya gelmedim. Tirajımız çok yüksek. İtibarımız tam. Halk bizim fikirlerimizi önemsiyor. Kolaylıkla da benimsiyor. Basının gücü. Tesiri çok yüksek. Bu sadece bir taslak. Ama bir sözümle gerçek olabilir.
Bu gerçek zaten.
Diyelim ki gerçek. Ama kimse bilmiyor. Hala herkes babanıza şüpheli gözlerle bakıyor. Ama böyle bir yazı dizisi yaparsam üç günde, sadece üç günde Turgut Akın'ın itibarı yerle bir olur. Onun hakkındaki bütün olumlu kanaatler sona erer. Böylelikle de babanız sonsuza kadar aklanır.
Çok güzel. Çok güzel bir gazetecilik harikası olur. Bunu yaparsan işini iyi yapan dürüst biri olursun.
Ama sen dürüst bir insan değilsin. Çok şükür anladık bunu. Söyle bakalım. Bunu karşılıksız yapacak biri değilsin. Ne istiyorsun? Amacın ne? Defol git dükkanımdan, bir daha da karşıma çıkma. Defol, elimden bir kaza çıkmadan defol git dükkanımdan. Babamı aklamak için ne sana ne de başkasına ihtiyacım var. Senin paran varsa benim de Allah'ım var. Defol git!
Mahir'im. Ne oluyor? Ne iş var bu adamın burada?
Yok bir şey abi. Hadi gidelim. Ver anahtarı, ben kullanayım.
Ben bu adamla görüşmek istemiyorum.
Kolumun acısını hala unutamadım savcı bey. Aramızı bozma şimdi. Bu görüşmeyi yapacaksın. Başka yolu yok.
Ne o? Zaferini kutlamaya mı geldin?
Ben senin gibi hesaplarla yaşamıyorum Turgut Efendi. Ama and içersem ölümüne yaparım. Sana demiştim. Herkes bir gün hak ettiği yeri bulacak diye. Hoş. O kadar insanın günahına girdin. Sevdiklerine hasret bıraktın. Senin gibi bir adamın yeri neresidir? Onu Yüce Rabbim takdir eder artık.
Mahir, bu savaş daha bitmedi. Bilakis yeni başlıyor. Evet, şimdi buradayım. Mamafi, yarın nerede olacağım hiç belli olmaz. Ben güçlü bir adamım. Bu dünyayı senin gibi hayalperestler değil, benim gibi güçlüler yönetiyor.
Ben bugün adalete yeniden inandım savcı bey. Seni içeri tıkan kanunlar elbette cezanı da verecektir. Kalemin kırıldığı gün zannettiğin kadar güçlü olmadığını anlayacaksın.
Çok iddialı oldu. Asılacağım ha.
Asılacaksın. Ben de gözümü kırpmadan izleyeceğim.
Sakın gözünü kırpma. Çünkü diğer urganda da baban asılacak. <laughs>
Bari bu haldeyken yapma. Artık tevekkül vakti. Günahlarınla yüzleş. İşlediğin bütün cinayetleri itiraf et. Bari son nefesinde vicdanın rahat olsun.
Boşuna bekleme Mahir. Seni mutlu etmem.
Ben sana ne diyorum, sen ne anlıyorsun savcı efendi? Hamsın ham. Hem de çok. Sana bir şey getirdim. Belki menkıbeni bulmana yardım eder. Akıl fikir ihsan eyler.
Neymiş o getirdiğin?
Arkadaşlar hücrene bırakacaklar.
Yıllardır sevgilimdir yılan. Aramızda bazen böyle kavgalar olur. Ama hepsi de gelip geçicidir. Evinde zorla tutmadı beni. Kendi isteğimle gittim. Ne zırvalıyor lan bu?
Ne yaptınız Yasin? Savcı geldi mi?
Geldi nihayet Mahir. İfadeleri de aldı. Ve muhtemelen birazdan takipsizlik kararı verecek.
Sebep?
Vallahi savcının bir suçu yok. Bütün kabahat Nilay'da. Yılan benim sevgilimdir. Ben oyun oynadım falan diye zırvalamış.
Belli ki korkuyor. Beni Zehra ile görüştürür müsün? Bacım, ifadeni okudum. Korkma. Biz yanındayız. Sana zarar veremez. Kimseye veremez. Sen gerçekleri söyle yeter. İfadeni yeniden ver. Yasin her şeyi ayarlayacak.
Gerek yok. Ne diyeceksem dedim.
Zehra, korkma.
Korkmak değil. Ben yapamam. Onca zaman Orhan'ı bekleyemem.
Bırakın gideyim. Siz de iyi insanlarsınız ama olmaz. Aynı çatı altında zor.
Zehra, bizden sana zarar gelmez. Geçmişi hepimiz sileriz. Kaç yıl olursa olsun, sen de o evin bir kızısın artık.
Sadece o değil. Benim hayalini kurduğum hayat bir mahallede korkarak yaşamak değil. Anlayın lütfen.
Bu kadar kolay mı sevdandan vazgeçmek?
Herkes hayatta aynı değerde sevmez. Siz kendi sevdanızla kıyaslamayın. Benim bu hayatta değer verdiğim başka şeyler de var. Bak Orhan yanımda bile değil. Bana bunları nasıl verecek?
Mahir, ne oldu?
Babam nerede anne?
E, Nazif'le gezmeye gittiler. Hayırdır oğlum? Ben de Zehra'yı aldın geldin sandım.
Zehra falan gelmeyecek anne.
Niye oğlum? Başına bir iş mi geldi yoksa?
Hiçbir şey yok anne. Gelmeyecek o kadar.
Niye oğlum?
Anne, hiç sorma. Adını ağzına almaya bile değmez.
Allah.
Hmm. Gene döktürmüşsün Safiye Sultan. Ellerine sağlık. Nerede kaldım be ahu gözlüm?
Ne şirin bir yer burası, sıcacık. Nereden buldunuz bu mahalleyi? Tanıdık vasıtasıyla falan mı?
Yok canım. Ne tanıdığı? Emlakçıdan buldum. Ben de hayatımda ilk kez geliyorum. Pek de bilmiyorum bu çevreyi ama iyi dediler. Tuttuk işte bakalım.
Güle güle oturun, darısı benim başıma.
İnşallah sen de gönlüne göre bir yer bulursun. İşte geldik.
Çok güzel.
Buyur. Hoş geldin Suna.
Yemek mi kokuyor burası? Ezogelin çorbası hem de.